Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir efsane ol kariyeriyle beraberim. Evet arkadaşlar, en son hazırlık maçı mıydı? Hayır. Zamanı ileri alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun bizi attı maalesef. Oyuna geçeyim. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, azden bir sorun oldu. Bu maçta da oynatamadık maalesef. Oynatılmıyoruz. Çok üzgünüm. Üçüncüsü. Sol kanat olarak üçüncüyüz. Kendimizi şey olarak yaptık ama gizli forvet, ama burada gizli forvet formasyonu olmadığı için sol kanatta oynuyoruz. Fenerbahçe'yi yenerken iki tane gol attığımızı biliyorum. Neden oynatamadığımızı da anlayamıyorum ama inşallah oynarız hoca. Hoca oynatır. Evet arkadaşlar. bir sıfır yeniliyoruz. Yine ben oynatmıyor. Yeniliyoruz. Çok kötü bir duygu. Oynatılmamak. O Galatasaray maçında kesin bizi oynatır. Bunda da oynatmaz bence arkadaşlar. Galatasaray maçına bir şov yapabilsek çok hoş olur. Biz oynadığımız maçları iyi oynayalım. Paramızı alıyoruz. üç sıfır yeniliyoruz. Çok kötü gidiyoruz ligde. Ben olsaydım yenebilirdik ama maalesef yenilgilerimiz devam ediyor. Evet, maça gidiyoruz. Ben oynuyorum bu sefer. Galatasaray'ı evimizde yenebilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım görelim. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Sol kanattayım arkadaşlar. Topu istiyorum şu an. Evet arkadaşlar. Top bana geldi. Top bana geldi arkadaşlar. İçeri kat ediyorum. Bir şut ve gol. Hamza. Hoca beni niye oynatmıyorsun diyor adeta. İnşallah bizi atmaz. Az, çok oyundan atıyor arkadaşlar. İnternet sıkıntısı mı çekiyoruz bilmiyoruz ama. Evet arkadaşlar. Birinci bölümdeki beğenmemezliğinizi anlayamadım. Yorumlarda lütfen be ya beğenmediğinizi söyleyin. Neden?
Eğer yine beğenmeme dislike çok olursa artık O B S'ye geçeceğim. Yani oradan bilgisayardan ekran kaydı alıp sesimi artık çıkarmayacağım. Çünkü O B S mikrofonum yok. Ama yakında gelecek. Çok yakında hatta gelecek. Kanattan akıyoruz bu arada. Kanattan içeri attı. Hamza, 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 Hamza. Bir şut kaleci Muslera. Hamza. Çok iyi gittik arkadaşlar. Ama golü bulamadık. Bir şut, bir kafa dışarıda. Benim golümle bir sıfır öndeyiz. Dakikalar onu gösteriyor. Evet arkadaşlar. Şu an top kimde bilmiyorum ve bize geldi top. Hamza, Hamza, Hamza. Kaybettik. Yine top gelir mi bize? Hayır. Koş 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 koş. İçeri kat ediyorum. At bana. At bana. Bir şut kaleci. Hamza bu maç çok güzel oynuyor. Muhteşem hareketler. Bir şut olmadı maalesef. Basıyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Yepyeni içerikler gelecek. FIFA on yedi. Bu arada FIFA on yedi açıklamak üzere durdurdum. FIFA on yedi benim bilgisayarımı kaldırmadı maalesef. Aç, açılmama, açılma sorunu yaşadım. Battlefield dört gelecek inşallah arkadaşlar. Takipte kalın. Bir de ana lig gelecek. Sürprizlerimiz çok olacak size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hamza yine kanattan akıyor. Kanattan akıyor. Hamza. Hamza pasını aktardı. Bir şut dışarıda. Hamza Bulut atıyor ama dışarıda. Evet arkadaşlar. Bir sorun oluştu. Hamza, Hamza top aldı. Hamza pasını aktardı ama çok zayıf ya da cılız bir top oldu ve savunma kesti. Hamza alabilecek mi? Hayır. Mander mi alıyor? Hayır. Yakındayım şu an. Şu an ara pasını aktardım ama geçmedi. Kanadımızdan gelmesinler.
Evet, pasımı aktardım. Çok yakınlardayım şu an. Bir ara pası. Şut kaleci. Hamza. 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 Bir şut çekti kaleci. Bir şut daha yine kaleci. Galatasaray darmadağın ediyoruz. Galatasaray şokta. İçeriye kat ettim. İçeriye kat ettim ama. Penaltı mı? Hayır, faul. Çok önemli bir yerde faul yapmışlar. Biz kullanmıyoruz maalesef. Bir şut dışarıda. Çok güzel çekti. Evet arkadaşlar, şu an kaza yaşadık. Evet arkadaşlar, kaza yaşadık az demin. Kaza için özürlerimizi diliyoruz. Heh, tamam arkadaşlar. Böyle yan kazaları olun normal. Arapasına geçtim. Arapasındayım. Atmadı halen bana. Bana halen atmadı. Bomboşum şu an. Bana yine atmadı ya. Çok önemli bir pozisyonu kaçırdık. Atmadı atmadı, sonunda attı ya. Aha, yine top bana geldi. Bir şut kalecinin üstüne. Muslera. Fernando Muslera. O da şu an sakat. Çok önemli bir kaleci Galatasaray'ın. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biri. Ve top bana geldi. Necati Ateş topu kaybetti. Hamza kalecinin üstüne. Hamza şutunu çekti ama kalecinin üstüne gitti top. Bizi nerede götürüyoruz ya? Top bana gelecek mi? Hayır. Necati Ateş. Burada sarı kart yiyeceğim. Kırmızı kart yemeyeyim. Kırmızı kart maalesef. Maalesef kırmızı kart yiyoruz. Aa, sarı kart. <laughs> Biraz önce sandım. Ben sandım kırmızı kart, sarı kart yemişim. Kırmızı kart da ama verdi işte hakem. Top bana gelebilir mi? Oradan kaçıyorum. Kaçtım da kaçtım. Ah be. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarı görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu an maç başladı.
Ceyhun Kubul, Selçuk İnan. Kazım attı ama top geçmedi. Hamza. Hamza topu kaybetti. Yine kazandık. Hamza ara pasını aktardı. Hamza ara pasını aktardı. İçeri kat ediyor. Hamza. Hamza pası gelmedi. Arkadaşımızın pası gelmedi. Top yine Hamza'da. Hamza dışarıda. Az farkla dışarıda. Az farkla dışarıda. Sesi kısalım arkadaşlar. Telif yeriz. Çok yakın mesafeden. Az farkla dışarıda. Mutlak gol kaçıyor. Evet arkadaşlar, topu alamadık. Çok pis çalım yedik maalesef. Evet arkadaşlar. Offside. Evet arkadaşlar. Ceyhun. Ceyhun Kazım'a attı. Kazım. Hamza karşılıyor. Kazım Umut Bulut'sa. Ve faul. Selçuk İnan. Umut Bulut. Az daha gol oluyordu. Çok önemli bir fırsat harcadı Galatasaray. Evet arkadaşlar. bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Arkadaşımız atmadı bize. Ters kanada inmiştik. Çok güzel bir pas attık. Kornu Kazım Necati Ateş. Selçuk İnan. Selçuk İnan. Evet arkadaşlar, beni çıkardı. O yüzden durdurdum kaydı. Maç bitişinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bizim golümüze yeniyoruz Galatasaray'ı. Galatasaray'la da Fenerbahçe'yi yendiğimiz maçta da hep biz gol attık ama yine maçın adamı seçilemedik. Çok iyi oynadık ama hoca bizi ligde oynatabilecek, oynatacak mı? Yine üçüncüyüz maalesef. Oynatmayacak galiba. Sonra biz forvetiz ama maalesef oynayamıyoruz. Dahil etmeyeceğim. Bunun için o zaman da daha fazla çarp. Bizi yine almadı arkadaşlar. Eğer görüşmeler olursa kulüp arayabilirim. Evet arkadaşlar, ben takım değiştirme kararı aldım çünkü beni oynatmadıkları için mutsuzum burada.
Evet arkadaşlar. Nereye gideceğimi <laughs> şaşırdım doğrusu. Nice'ye gidiyorum. Nice'ye gidiyorum diyorum. <laughs> Nice istiyorum. S F'de oynayabilirim Cebek'te. Evet arkadaşlar, başka Fiorentina olur ama onlar beni istemedi galiba. Bir de Santos varmış. Eğer Santos da olmuyormuş. Başka başka. Bir de olursa Pescara olmuyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Zamanı ileri alıyoruz. bir sıfır yeniyoruz. Hayret, hayret. Sonuncu küme düşmeme <laughs> oynuyoruz arkadaşlar maalesef. on bir puan fark var ama çok önemli bir fark yok. Eğer oynatsa biz de şansımızı deneriz ama maalesef oynatmıyor. Evet arkadaşlar. İzler ve izlenimleri iyi. Yetenek avcıları seni izlemek için bir sonraki maça nereye? Tamam. Yetenek avcıları izleniyor. İzlenimleri iyi. Eğer bizi oynatırlarsa Nice'e gidebiliriz. Yeteneğimizi gösterip. Çünkü yetenekli olduğumuzu düşünüyorum. Eğer bunda oynarsak bu çünkü yedekler artık moralimize deriz oynuyor. Evet arkadaşlar. Bu maç bugün maç kadrosundayız. Yedeklerdeyiz. Oyuna girip fark yaratacağız. Yine attı bizi. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. O maçı oynayamadık ama bölümümüzün sonuna geldik. Yepyeni videolarda takipte kalın. Hoşça kalın.